Şirket battığı için ben oyuncu oldum. Atıyorum pazarlama müdürü falandım yani bir şirkette. C E O falan olmuş olabilirdim. Belki de daha iyi olacaktı yani. E, Murat'la ben tiyatro, tabii ki Murat'la tiyatroda da leb demeden leblebiyi e, e, anlayabilen oyuncu.
Şimdi biraz kritik soruya geleceğim. iki bin sekizde Recep İvedik'te yer aldınız.
Eyvah. Bana sorarsan tabii ki senaryonun eleştirecek yanları var. Skeç skeç yazılmış bir metin, doğru, eyvallah, ama çocuk mahalleden bir fenomen bir şeyi öğrenmek için mücadele etmeyen, aman yanlış, aman yasak, aman günah diye uzattığımız, uzak tuttuğumuz her şey bizim için hep uzakta kalıyor. Ben de ısrarla diyorum ki ya dünyayı güzelleştirmek için mücadele edersiniz ya da dünyanın çirkinliklerinden şikayet edersiniz. Bu kadar basit.
Babanız savcıydı.
Evet.
Ve aslında meslek hayatınıza karışmadığını ifade ettiniz. Sadece garanti bir mesleğiniz elinde olsun gibi bir konuşma yapmış. Ee, bunun için de dokuz Eylül Üniversitesi'nde işletme okudunuz.
Her baba gibi.
Ama bundan önce ben size lise hayatınızı soracağım, nasıl geçtiğini.
Evet. Nasıl geçti? Güzel geçti, keyifliydi. Bütün kızlar benim kız kardeşimdi. Annem öyle söylerdi. Lise sonuna kadar hiç sevgilim olmadı benim orada. Hepsiyle kardeş kardeş takıldık yani. Ee, çok sağlam, düzgün erkek arkadaşlarım vardı. Arkadaşlığın, dostluğun orada geçti. Ortaokul, lise hayatım. Ee, dolayısıyla çok sağlam arkadaşlığın olduğu, güvenilir birbirine sırtını dayayabileceğin arkadaşlığın olduğu bir süreçteydi. Şans eseri oranın, ordunun en güzel kızları, en başarılı çocuklarının olduğu sınıflarda hep yer aldım. Şans eseri. Ee, onlarla dostluğumun var olması ve öğrendiğim çok şey var tabii onlardan. Ee, çok güzel öğretmenlerle eğitim aldık. Yani sadece öğretmen gibi değil de bir anne gibi, bir baba gibi, bir usta gibi bize davrandıkları için de hep bir kademe daha fazla bilgi aldık onlardan. Yani hayata dair bir sürü ders aldık. O manada çok kıymetli öğretmenlerdi. Mehmet Erdoğan Gürsoy diye, Güliz Çol diye, ondan sonra Hamza Bey'di, efendim söyleyeyim işte e, Yusuf Bey'di falan. Birçok hocamız vardı bu bağlamda. E, çok kıymetli, çok değerliydi. Hepsi de bize bu manada hani e, önce yaşamı, yani tabii ki dersi ama sonra da yaşamı mutlaka anlattılar yani. Felsefe dersimiz vardı mesela ortaokulda, yani lisede sanırım, lisede evet. Felsefe diye ders olur mu? Şimdi zor yani, her okulda yok mesela.
Lisede var zaten geç bir zamanda.
Çok çok güzel bir dersti ben mesela bizim yani ortaokuldayken.
E peki lisede tiyatro var mıydı aklınızda?
Ortaokulda da vardı. Ben ortaokul birden itibaren tiyatro yaptım. Hatta ilkokulda da biz yapıyorduk. İlkokulda da boş derslerde televizyonda izlediğimiz komiklikleri yapıyorduk. Ortaokulda artık müsamere, profesyonel tiyatroya geçmişti. Orada e, tiyatro oyunları sergiliyorduk. Her sene bir oyun çalışıyorduk. Sonra da oyun sergiliyorduk. Ortaokul boyunca hep oyunlarımız oldu.
Sonra lisede de oldu. Ee, o bizim için yani bir sosyal faaliyetimizdi bizim yani. Kendimi ifade etme yeriydi. Çok sevdiğim bir yerdi. Çok sevdiğim bir alandı.
Tiyatroyu böyle severken yani işletme okumak zor olmadı mı?
Ee, yo. Yani öyle bir hayatımız yoktu ki ben tiyatroyu seviyorum diye hiç oyuncu olacağım diye hayaller kurmadım ki. Ben adam olacağım diye hobi olarak vardı ve ben adam olmaya çalışıyordum.
E, hobi olarak vardı hayatınızda.
Yani iyi insan olmaya çalışıyordum. Bilgili, donanımlı bir insan ya. Bu insan mühendis de olabilir, doktor da olabilir, işletmeci de olabilirdi ama iyi insan, düzgün bir insan olması gerekiyordu. İşletme okudum. İşletme okurken tiyatro yaptım. Sonra çalıştığım şirket battığı için ben oyuncu oldum. Batmasaydı ben şu anda bir şirketin evet fabrika müdürü, bir e, atıyorum pazarlama müdürü falandım yani bir şirkette.
İnşaat sektöründeydiniz değil mi?
C E O falan olmuş olabilirdim. Belki de daha iyi olacaktı yani.
Şirket batınca nasıl tiyatroya geçtiniz?
Şirket batınca tiyatro zaten yandan devam ediyordu. E, dedik ki bari hani e, herhalde Tanrı böyle bir şey istiyor. Bu yol değil, bu yoldan devam etmemi istiyor diye. Ben de o tarafa döndüm. Ee, ondan sonracıma orada da fırsat kolladım yani olmayabilirdi. Yılan Hikayesi, orta oyuncuları tabii hep devam ediyordum ben çalışırken de. Sonra Yılan Hikayesi başladı. Yılan Hikayesi başlayınca bu sefer para kazanmaya başladım. İlk defa hayatımda oyunculuktan. Ee, e, bu da bir süre sonra orada bir çevre edinmeye, orada bir e, isim yapmaya, orada bir e, piyasanın olması başlayınca bu sefer o kast şirketlerine resmin geçmeye, ismin geçmeye başlayınca, orada yaptığın işleri insanlar beğenmeye başlayınca sen bir anda o piyasada söz edilen, konuşulan bir insan olmaya başlıyorsun.
Boy gösteriyorsunuz.
Evet, boy gösteriyorsun. Sonra onun hala devam ettiğine ben inanamadım. Gene ben iş hayatına devam ettim. Yani o zaman ondan sonra vakıfta çalıştım. Ee, gene iş hayatım devam etti. Çünkü oyunculuk çok şöyle bir şeydir. Yani kimse her sene size iş verecek diye bir durum yoktur. Bu oyunculuk başladıktan ve Yılan Hikayesi'nde sokakta yürümediğimiz zamanlardan sonra iki sene boyunca evde oturduğumu bilirim. Bir sene boyunca evde oturduğumu bilirim. Hiçbir iş yapmadan yani.
Bir de siz magazinden de uzak duruyorsunuz.
Evet, öyle bir topumuz yok bizim. Daha kendi halinde bir hayatımız var. Onun için de başka kaynaklarımız da yoktu. Sonra sonra donandıkça, kendimizi geliştirdikçe, işte sunuculuk gibi, hocalık gibi, konuşmacılık gibi bazı meslekler çıkmaya başladı karşımıza. Başka yerlerden para kazanmaya başladık. Oyunculuğun haricinde yani.
Tiyatro ül- ülkemizde pek fazla ilgi yok. Hele pandemi gelince daha da bir e, kötü oldu oyuncuların ekonomik durumu. Tiyatroya ilgi olması için neler yapılmalı ve bunun yanında aslında neden ilgi yok sizce?
Bir soruna şöyle cevap vermek istiyorum. Tiyatroya ilgi yok e, söylemini reddediyorum. Tiyatroya ilgi var. Eğer siz doğru bir oyun yapmayı, iyi bir oyun yapmayı başarırsanız o tiyatro full çekiyor. Bugüne kadar da ben bunları hep yaşadım. Dolayısıyla tiyatroya ilgi var. Ama iyi oyunlara ilgi var.
Ya hiç yok değil ama ben az olduğunu düşünüyorum.
Kötü oyunlara ilgi yok.
Daha fazla olabilir tabii ki ama bu bir sorun değil. E, Türkiye'deki e, konjonktürün yarattığı birçok sorunlar dolayısıyla tiyatronun az seyircisinin olması hiç şaşırtıcı değil. Çünkü insanların başka dertleri var. O dertler çözülmezse de tiyatronun e, seyircisi de çoğalmaz. Yani dolayısıyla şu anda ben oturup da bir tiyatro oyuncusu olarak bu memlekette bize hiç değer vermiyorlar, bu tiyatroya bilmem ne yapmıyorlar demek büyük bir e, e, şaşkınlık, yani bilgisizlik demek istiyorum yani.
Komplekslik.
Çok bencilce hayata bakmak gibi bir şey. Türkiye'de var olması gereken başka problemler çözülmeli. O çözülen problemlere paralel olarak da zaten tiyatronun seyircisi de artacaktır. Ama şu anda siz iyi bir şey yapıyorsanız insanlar gene de ona rağmen e, var olan ekonomilerini zorlayarak bizim oyunlarımızı izlemeye gelmişlerdir ve gelmeye devam edeceklerdir. O başka bir şey çünkü.
bin dokuz yüz doksanda Ferhan Şensoy'la tanıştınız. Aslında Ferhan Şensoy ismi birçok kişinin, yani sadece oyuncular için değil, hayatında olan herkes için bir sihirli değnek gibi e, anlatılıyor. Hatta sizin evinizde de bir aileniz gibi gördüğünüz için resmi var sadece onun. Hakkında neler demek istersiniz?
Evet, arkamda. Burada evet, arkamda da.
Evet, siz çekmişsiniz değil mi onu?
Evet, benim kendi doğduğu odada çektiğim fotoğraftır. Şimdi Ferhan abi e, e, yazan, yöneten, oynayan, tiyatro mekan sahibi olan, e, e, öğrenci yetiştiren, ya bir tiyatro konu başlığı içinde yapılması gereken her şeyi yapan ve bunu tamamen fayda için yapan, bundan para kazanmak için yapmayan Türkiye'deki bence en nadide insandır. En usta olandır yani. Örnektir yani. Şevket de onu taklit eder, ben de onu taklit ederim. Herkes, hepimiz onu taklit ederiz. Yaşam biçimini, tiyatroya bakış açısını taklit ederiz yani. Dolayısıyla onunla tanışmış olmam, onunla beraber çalışıyor olmam, ondan bir sürü şey duymuş ve onunla sahneye çıkmış olmam benim için de büyük bir e, onur, büyük bir e, e, nasıl diyeyim, e, çok kıymetli, çok değerli, kelime bulamadığım bir şey yani anlayacağım. E, onun için çok şanslıyım o bağlamda yani. E, o tiyatroya girmeden önce onun oyunlarını işte kasetlerden dinleyen, takip eden, kitaplarını okuyan bir insanken gidip onunla beraber aynı sahnede yer almak, ondan replik almak, ona replik vermek gibi bir şansa ulaşmak, e, onu seven insanlar bunu en iyi anlar bence. Hani çok kıymetli ve çok değerlidir. Onun için ben de zaten hep söylerim, kaderimi severim diye. E, kaderimin bana açtığı güzel bir kapıydı. Çok da güzel günler geçirdim. Hala da ustam var olsun, daha çok şey yazsın, biz de daha çok şey okuyalım yani.
Çakallarla Dans filminde de yer aldınız, hatta serilerinde diyeyim. Bu film için teklif geldiğinde, yani ismi biraz ilginç. Daha sonrasında senaryo okudunuz. Nasıl hazırlandınız?
Ben ne senaryo okudum ne hazırlandım. Murat Şeker benim e, o filmi çekmeden önce on sene önceden beri tanıdığım, Bakırköy'de Bakırköy Gençlik Tiyatrosu diye bir e, e, amatör bir çalışma vardı. O çalışmanın içinde işte rahmetli Vitamin'den Gökhan Semizler, Uğur Uludağlar falan gibi birçok dostumuz, arkadaşımız vardı. O dostumuz, arkadaşımızın e, içinde ben yönetmenlik yapıyordum. Murat Şeker de orada oyuncuydu. Oradan tanıdığımız bir kardeşimizdi. Sonra o yönetmen oldu. Sonra yaptığı filmleri çağırmaya başlayınca ben çok mutlu oldum. Hiç düşünmeden gittim zaten. O senaryoyu okuduğumda da ben kabul ettim ama e, okusaydım da zaten o Berber Hüseyin'i isterdim. O rol sevdiğim roldü. Ben bir işte çok büyük rolleri seven bir insan değilimdir. Daha küçük ve bir şey gösterebilen rolleri seviyorum. Bu da onlardan biriydi. E, dolayısıyla e, o ailedeki tabii Şevket'ti, İlker'di. Orada bir tek Timur'la sonradan tanıştım. Murat'tı. E, hepsi benim daha evvelden tanıdığım, çok sevdiğim Didem Ceza, çok sevdiğim kardeşlerimdi. E, zaten bir işi kabul ederken hep ekibe bakarım ben. Ekipte eğlence var mı? Eğlence varsa güzel geçecektir diye. Dolayısıyla bu işte de öyle kabul ederek girdiğimiz bir işti. E, ve çok da keyif aldık. Hala da inşallah devam edeceğiz bakalım yani. Bir ışık yapacağım.
Ben de eğlence anlamında size Murat Akkoyunlu'yu soracaktım. Ee, sadece bu filmde değil, başka projelerde de beraber yer aldınız ve kendisinin
Evet. Tabii biz tiyatrodan da sahne arkadaşımdır benim Murat tabii ki.
kendisinde samimi bir insan olduğu belli. Ee, onunla bir projede yer aldığınızda daha fazla eğlendiğinizi söyleyebilir miyiz?
E, Murat'la ben tiyatro, tabii ki Murat'la tiyatroda da leb demeden leblebiyi e, e, anlayabilen oyuncular, yani Kavuklu Pişekar gibi, Karagöz Hacivat gibi biz ikili olarak çok güzel şeyler yaptık Murat Akkoyunlu'yla. Onun için o birbirini tanıyan, anlayan insanların sahnede olması çok kıymetli ve çok değerlidir. Murat da onlardan biriydi. Ee, onun için de Murat'la da bunun keyfini tabii ki o filmde de yaşadık, Çakallar'da da yaşadık yani.
Filmde yer alan Şevket Çoruh e, kavuğun sahibi oldu. Böyle bir şey bekler miydiniz? Yani şaşırdınız mı yoksa kesinlikle hak, hak etti?
Hiç şaşırmadım. Hiç şaşırmadım.
Hı.
Bence rahmetli Rasim abi çok doğru bir şey yaptı. Ve sanki yani buradan göçüp gideceğini biliyormuş gibi yaptı bunu. Ee, çok zamanında bir şey yaptı. Ee, çok enteresandır yani. Bazen işte hiçbir şey tesadüf değildir durumu. Ee, Şevket de bunu sonuna kadar hak eden bir kardeşimizdir. Ee, işte diyorum ya işte ustalarımız Müjdat Gezen gibi, Ferhan Şensoy gibi birçok ustamızın yaptıklarını yapmaya çalışarak geçiyor ömrümüz. Çünkü onlar doğru şeyler yaptı. Biz de o doğru yaptıkları şeyi aynı şekilde bir şekilde örnek görerek ona göre yapmaya çalışıyoruz. Şevket de onlardan birini yaptı.
Ee, onun için de çok ciddi bir mücadele veriyor yani.
Şimdi biraz kritik soruya geleceğim. iki bin sekizde Recep İvedik'te yer aldınız.
Eyvah.
Şimdi bu film e, halen aslında çok konuşuluyor, çok eleştiriliyor.
Evet.
Siz de görmüşsünüzdür. E, bence sizin oyunculuğunuzda hiçbir problem yok. Her zamanki gibi mükemmelsiniz. Diğer oyuncular da aynı şekilde.
Tamam.
Ama senaryo aslında eleştiriliyor. Yani esprilerin biraz belden altı oluşuyor. Bir taraf çok seviyor ama bir taraf da halen eleştiriyor. Peki siz neler söylemek istersiniz?
O film zamanında iki buçuk milyon, üç milyon, işte üç buçuk milyon izlenmeseydi, sadece üç yüz dört yüz bin izlenseydi kimse bununla ilgili bir şey konuşmayacak.
Evet. Evet.
Bir adam çıktı durup dururken televizyonda skeçler yapıyordu, tipten tipe koşuyordu. Ee, ve bu adam sonra bir film yaptı. O filmde de herkesin reddettiği bir senaryoyu bilmem beş milyon seyirciye ulaştırdı. Dolayısıyla haliyle bir taş atma hikayesi olacak. Bana sorarsan tabii ki senaryonun eleştirecek yanları var. Skeç skeç yazılmış bir metin, doğru, eyvallah, ama çocuk mahalleden bir fenomen değil. Çocuk Ankara'dan bir üniversiteyi derecelikle, dereceyle bitirmiş, bir tiyatro bölümünü dereceyle bitirmiş. Çok önemli ustalardan eğitim almış bir çocuk. Ve bu çocuk geliyor tamamen yalan olan plastik bir şey. Yani üstüne kıllar yapıştırılmış, kaşlar yapıştırılmış, tamamen hani inandırıcılığı sıfır olan bir şeyi bize öyle bir inandırıyor ki nasıl eğlendiriyor anlatılmaz yani. Çok komik. E şimdi bu kadar komik olan bir şeyi, e, bu kadar zor bir şeyi, plastik olan bir şeyi eğer sen oyuncu değilsen yapamazsın. Keza Şahan'dan sonra bir sürü adam iki tane kaş yapıp çıktı ama olmadı. Olmuyor yani. Bir sürü insan küfretti ama olmadı. Bir sürü insan, bana o Recep İvedik'ten sonra üç tane dört tane senaryo geldi. Hepsi ana, avrat, sülale küfrediyor, affedersin. Ya dedim böyle senaryo olur mu? Abi çok tutuyor. Neyi tutuyor ya? Böyle küfrederek senaryo mu olur? Ayrıca Şahan'ın küfrü yoktu. Şahan'ın sadece el hareketi vardı ve bugüne kadar insanın aklına gelmeyecek bizim ahlak e, sınırlarımızı değil, geleneksel sınırlarımızı zorlayacak şeyleri yaptı. E, ama bunun yanında da atıyorum sevgilisine tam aşkını ilan edecekse her zaman kız ben nişanlıyım dediği zaman da cebindeki hediyesini tekrar cebine sokacak kadar da delikanlı oldu.
Disketi.
Biraz bizim millet onun için çok sevdi bunu. Yani biz e, yani kaba saba bir milletizdir. Mesela Mükremin abi de çok sevildi onun için zamanında, Yılmaz Erdoğan'ın oynadığı. Kaba sabayızdır ama delikanlıyızdır. Sana bağırıp çağırırız ama oturur senin yanında ağlarız falan. Öyle bir delikanlının böyle bir hırt bir tarafı var. Türk olarak böyle bir hırtlığımız var. Bu hırtlık Şahan'a, yani o Recep İvedik'e çok güzel çerçeveletti. Yani adamın yolda cüzdanını bulup bilmem kaç kilometre gidip adama parasını vermek e, bir tek Türkiye'de olur yani. Bir de herhalde Japonya'da olur. Başka bir yerde olmaz yani. Dolayısıyla dünyanın bu kapitalizminin içerisinde demek istiyorum. Onun için biraz bunu sevdiler. Ben de sevdim açıkçası, ne yalan söyleyeyim. Ve sonuna kadar da savundum Recep İvedik'i. Ee, dolayısıyla herkese de onu söyledim. Recep İvedik mi yok, Cem Yılmaz mı, Ata Demirer mi falan. Yahu zaten toplasan üç tane adam var. Şu üç tane adamı da birbirine vurdurmayın yani. Böyle salaklık olur mu yani?
Diyerek konuyu kapat.
Peki bu film Türkiye'de değil de dünyadaki herhangi bir kişi tarafından çekilseydi bu kadar tutulur muydu?
Bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Ee, öyle bir Boran diye bir adam var işte şeyde, dünyada Amerikalı bir adam. Ya daha doğrusu herif Amerika'da film yapıyor da Amerikalı değil. Başka bir yerli. Ondan sonracığıma olabilir tabii. Yani olmayabilir. Yani ben mesela şuna Hakan abi e, Hollywood'da olsaydın ne olurdu sorusunun cevabı yok bende. Ne bileyim. Değilim yani. Şu anda İstanbul'dayım. Sen de Ankara'dasın. Olay Türkiye'de geçiyor yani. Bırak buranın keyfini yaşayalım. Ben or ben Paris'te olsaydım şunu yapardım. Bana filan kafası yok bende. Yani. Keyfini çıkart anın yani.
E, biz bu filmle Şahan Bey'in aslında halkını ne kadar tanıdığını da görmüş olduk.
E, olabilir, doğrudur. Yani halkın neye güldüğünü bilmesinin sebebi de e, yaklaşık bir iki sene, üç sene falan T V sekizde şey yapıyordu. Yani skeçler yapıyordu. Binlerce insanın, yani yüzlerce tipleme yapıyordu. Dolayısıyla insanların neye güldüğünü büyük bir ihtimalle yorumlardan çıkarmıştır yani.
doksan altıda da Eşkıya filminde polis rolündeydiniz. Şener Şen gibi bir ustayla oynadınız.
Evet.
O, e, yani Şener Şen size neler kattı?
Şener Şen bize neler kattı? Şener Şen, ya Şener Şen tabii benim yani rüyamda bile görme ihtimalim olmayan birisiyle aynı sinema filminde sette karşılaşmak müthiş bir şeydi yani. E, çok kıymetliydi. E, ya Şener Şen'in sakinliği, ya çok az vakit geçirdim ben Şener abiyle. Onunla böyle birebir oynamışlığım yok ama e, sakinliği, soğukkanlı ve güler yüzü, mütevaziliği bence e, birçok birçok çırak içinde çok kıymetli ve çok değerlidir diye düşünüyorum yani. Bana da onları katmıştır yani.
E, polis rolü demişken aslında Her Şey Yolunda Merkez ve e, bir tane daha vardı, Hareket sekiz. Bunlarda da polis rolündeydiniz.
Hareket sekiz. Hadi.
Aslında bu üniforma bence size yakışıyor ki sürekli böyle bir polis rolü geldi.
Evet. Ya bence Türkiye'de polis rolü işler çok çekiliyor da bize de denk geliyor yani.
Ama siz işin komedi kısmındaydınız ve gerçekten hani çok e, doğaçlama bir şekilde bize geçti.
Çok naziksin. Çok teşekkür ederim. Sağ ol. Olmaya çalışıyoruz. Çok önemli bir şey yaptığımı zannetmiyorum ama sen sevmişsin. Ne güzel.
E, bir de Her Şey Yolunda Merkez'in bir farkı vardı. Normalde polisiye dizileri daha ciddi, işte Arka Sokaklar falan Şevket Çoruh'un da yer aldı.
Tabii komediydi.
E, sizin bir de farkınız öğrenci yetiştiriyordu bu dizide. İlk defa farklı bir şey gördük.
Evet. Başka bir şeydi. Doğru söylüyorsun.
Peki eleştiri al-, aldı mı? Yani tamam bir komedi dizisi ama belki insanlar ciddiye almıştır. Hani, e, polislerin yetiştirildiği bir yer nasıl böyle espriler olabilir diye. Belki olmuştur diye soruyorum.
Valla bana direkt bir şey söylemediler ama Polis Akademisi de onlardan biri ya. Onunla ilgili çok deneme yapıldı. O konuda insanlar artık eleştirecek bir şey bulamadıkları için bence artık eleştirmiyorlar diye düşünüyorum yani. Yeni bir şey değil. İnsanları şaşırtan bir şey değil yani.
Bir de o dönemlerde sosyal medya yoktu. Hani insanlar yani sürekli klavyeden bir şeyler yazmıyordu.
Evet. Linç yemi, linç yemeyebilirdik. Evet, evet. Aynen.
Şimdi işte evet burun meselesine geleceğiz. Karadenizli olmak ve kendimizi sevmekle alakalı konuşmanıza.
Buyurun.
Konuşmanızın sonunda da bana ezik desinler ama çakal demesinler diyorsunuz. Bununla da bağlar mısınız?
Evet.
Bağlayacak bir durum yok yani. İnsanlar defolarıyla yaşamayı öğrenmeleri gerekir. İnsanların var olan problemleri bazen insanlara başka kapılar da açabilir. Benim burnum büyük olduğu için ben Aşkım Aşkım'da oynadım. Ve orada oynadığım için de belki şu anda oyuncuyum ve seninle konuşabiliyorum. Dolayısıyla e, komplekslerimizden arınmamız gerekir. Herkes farklı, farklı olmak çok güzel bir şey. Herkes aynı güzellikte, aynı doğallıkta, aynı e, durumda olamaz yani. Düşünsene herkesin Kıvanç Tatlıtuğ tadında olduğunu. Olmaz yani. O, o kadar erkek, hepsi aynı olsa sen de sevmezsin. Yani hangi Kıvanç hangisi diye. Hepsinin bir farkı var. Kiminin burnu büyük, kiminin ağzı büyük, kimin kulağı büyük. Hepsinin bir yeri büyük veya küçük bir şey var yani. Dolayısıyla o farklılıklar güzel bir şey. Bunu kabul etmeyi başardığımız zaman hayatımızda e, insanların farklarını da kabul etmeye başlıyoruz. O zaman işte Çankırılı, Ankaralı, Çorumlu, Erzurumlu diye ayırt etmiyoruz. İnsan diye seviyoruz, İnsan diye kabul ediyoruz. E, yola öyle çıkmayı başardığın zaman, önce kendi farklılıklarını kabul etmeyi başardığın zaman, o zaman bütün herkesinkini de kabul ettiğinde yaşaması çok daha kolay ve keyifli oluyor. O zaman da mutluluğa doğru gidebiliyorsun. Yoksa ön yargılarını yaşadığın sürece hep bir sıkıntın oluyor. Hep işte o bu, bu şu, bu, bu falan filan diye yapayalnız kalıyorsun. Sadece sana at gözlüğüyle söylenen ve sadece buradaki insanlarla görüş dediğinde sen hep aynı fikirde, aynı görüşte, hiç kendini geliştirmeyen, aynı şeyleri bilen sadece, yeni bir şey öğrenmek için mücadele etmeyen, aman yanlış, aman yasak, aman günah diye uzattığımız, uzak tuttuğumuz her şey bizim için hep uzakta kalıyor. Ben de ısrarla diyorum ki sizinle aynı görüşte olmayan, sizin hep gıcık olduğunuz sizin, ya burada ne gıcık bir kız, ne gıcık bir oğlan dediğiniz kim varsa onunla mutlaka dost olun ve arkadaş edinin. Bir şekilde mutlaka mutlaka hani e, size başka bir yerden bakmayı öğretecektir yani. Böyle sürekli sizinle aynı görüşte olan arkadaşlarla dostluk yapmayın, arkadaş olmayın. Onu demeye çalışıyorum.
Kendinizin de bir YouTube kanalı var, mekanın sahibine geldik diye.
Evet.
Ee, kanal içeriklerini yani biliyoruz ama belki bilmeyenler vardır. Açıklamak ister misiniz? Videolarınız ne tarzda?
Ya mekanın sahibine geldik tamamen benim tanıdığım, çok sevdiğim, farkındalığını e, hayran kaldığım, hayattaki duruşuna hayran kaldığım kim varsa sizin tanıdığınız öncelikli olarak. Kim varsa hepsini tek tek konuk etmeye çalışıyorum ve onlara konuşabilme hakkı tanıyorum. Çünkü bu insanlar televizyona çıktıklarında ya magazin konuşuluyor, ya yeni proje var mı konuşuluyor, ya da o sırada adamı şaşırtalım, bir programı çok tutacak bir e, zor durumda kalsın e, ve biz de onu sıkıştıralım. Böylece de seyirci çok seyretsin mantığında seyirci ağırlıyorlar. Ben de konuk ağırlıyorlar. Ben de tam tersine gelen her konuğa işte çocukluğundan itibaren hayatını sormaya çalışıyorum. Hani benim evime gelse ya senin çocukluk nerede geçti diye sorduğum soru neyse aynısını orada soruyorum. Ee, ve esprimiz mekanın sahibine geldik. Biz onların ayağına gidiyoruz. Neredelerse biz oraya gidiyoruz. İki sandalyeyi koyuyoruz ve çekim yapıyoruz. Ve sohbet ediyoruz.
Kanalın adı da buradan geliyor.
Adı da oradan geliyor. Dolayısıyla çok keyif alıyorum. İnsanlar da en son Erkan Can'ı yaptık mesela. Çok keyif almışlar. Erkan abi de çok keyif almış. Çünkü Erkan abi için de bir referans programı olmuş. Kendini anlatabilecek bir program olmuş. Kendini ifade edebilecek bir alan bulmuş. Evet.
Kanalınızda Cem Özer'i de e, yani ona konuk oldunuz diyelim. Kendisi her dizide oynayan kendini oyuncu sanıyor diye bir cümle kurdu. Siz buna katılıyor musunuz?
Ee, katılıyorum tabii ki. Çünkü oyunculuk denilen şey bir yolculuk yani. O yolculuk öyle bir anda bir tane dizide oynadığın zaman olacak bir şey değil. Ama aynı zamanda da şunu söylüyorum. Herkes oyuncu olabilir. Oyunculuk kimsenin tekelinde değil. Yani zeki ve disiplinli olan herkes dersine çalışırsa, kendini geliştirirse oyuncu olabilir. Manken de olabilir, doktor da olabilir, mühendis de olabilir. Kimsenin ısrarla sadece konservatuar okumasında fayda yok. Konservatuar okursa tabii ki daha iyi bir oyuncu olur. Ama oyuncu olmak için sadece konservatuar okumak yetme, yeterli değildir yani.
Ve son sorum, belki bir mesaj vermek istersiniz. TOÇEV gönüllüsüsünüz. Sosyal sorumluluk projelerinde yer alıyorsunuz. Köylere gidip çocuk tiyatroları yapıyorsunuz.
Evet.
Tabii şu an bilmiyorum pandemi süreci nasıl geçiyor ama
Yapıyorduk. Yapıyorduk. Ben gençken yapıyordum. Ben onları yaptım, yaptım, yaptım. TOÇEV'de çalıştım. Şimdi TOÇEV'in yönetim kurulu üyesi oldum. Artık sadece danışmanlık yapıyorum. Gençler yapıyor onu artık. Ben artık yaşlandım.
bu konuda daha bilinçli olmamız için bir şey söylemek ister misiniz?
Daha bilinçli olmamız için değil, sadece ve sadece dünyayı ya dünyayı güzelleştirmek için mücadele edersiniz ya da dünyanın çirkinliklerinden şikayet edersiniz. Bu kadar basittir. Nereden başlayacağınıza siz karar verin. İster köy okulundan başlayın, ister kendi sokağınızdan başlayın, isterseniz evinizin içinden başlayın ama dünyayı güzelleştirmeye başlayın. Şikayet etmeyin, isyan etmeyin, çözüm üretin. Çünkü siz gençsiniz. Bu dünya sizin dünyanız. Biz yaşadık, bitti. Bize gidiyoruz, müsaadenle yani. Ama bundan sonrası sizin artık yani.